Hoş geldiniz. Bu bölümde JavaScript'i HTML kodları arasında nasıl kullanırız? Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. JavaScript bildiğiniz gibi HTML kodları veya stringler arasında artı operatörü ile kullanılır. Buradaki artı operatörünü biz HTML kodlarda da kullanıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde const diyorum. Bir isim değişkeni atıyorum ve bu isim değişkenine adımı yazıyorum. Ve bir tane daha meslek diyeyim değişkeni oluşturdum. Bu meslek yerine de mesleğimizi yazalım. Grafikeriz const yaş diyerek bir de yaşımızı yazalım. Bunları HTML kodlar arasında nasıl yazılacağını göstereceğim. Tabii ki ilk önce bir let diyerek sonuç yazdıralım. Hatta buna şöyle HTML kod olsun, şu şekilde daha mantıklı bir isimlendirme verelim. Bunun çıkış işlemleri için de çıkış işlemleri diyeceğim. Burada console log'u kullanmayacağım arkadaşlar. Document body nokta inner HTML diye bir kodum var. Bu HTML kodlarını göstermek için kullanılan bir koddur. Bunu kullanacağım. Konsolda HTML kodlarını direkt görüyoruz arkadaşlar. Ben yorumlanıp görülmesini istediğimden dolayı da bu şekilde yazıyorum. Evet, HTML kodları artık burada yazabilirim. HTML kod diye seçiyorum. Bunun içerisine HTML kodlarımı yazacağım. Nedir HTML kodlarım? Şöyle çift tırnaklar arasında nav ile başlayacağım ve nav'ı tekrar burada kapatacağım arkadaşlar. Bunun yanında ul'u açacağım ve ul'u burada kapatacağım. Yani burada bir menü sistemi yapacağım. Menü sisteminde her li içerisine de benim burada yazmış olduğum isim, meslek ve yaş değişkenlerini yazdırmaya çalışacağım. Burada li etiketini açıyorum ve li etiketini kapatıyorum. Kaçıncı li'deyim? Şu anda ilk li'deyim. Artık buradaki li'nin içerisinde bir tane ben değişken yazdırabilirim arkadaşlar. Birinci li'min içerisinde diyorum ki isim şöyle eşittir diyeyim. Artık çift tırnakları burada kapatıyorum ve artı operatörüyle birlikte buraya isim yazıyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptı? İsim değişkenini buraya yazdırmış oldu. Bu şekilde HTML etiketleri içerisinde JavaScript değişken veya fonksiyonları veya class'larını kullanabiliyorsunuz. Ayrıca buraya bir li daha eklemek istersem şu şekilde ekliyorum. Bakın artı operatörünü kullanıyorum ve hatta şurada li'yi açalım. Şöyle li'yi açayım.
Şuraya da diyeyim ki meslek diyorum arkadaşlar. Tekrar operatörüm açık zaten. Sadece li'yi şurada kapatacağım. Bakın şurada, pardon. Li'm nerede? Şurada li'yi açtık. Evet, aynen. Burada li'yi kapatabilirim. Şu şekilde li'yi kapatıyorum. Evet, buraya da sadece ne yapıyorum? Meslek diye yazıyorum. Artık mesleğimin de buraya geldiğini görüyorum. Tekrar bir li açıyorum. Burada da yaşım diyorum. Şu şekilde li'yi açtım. Çift tırnaklar arasında artı operatörünü kullandım ve yaş değişkenimi de buraya aldım arkadaşlar. Yaşımı da yazdırmış oldum. Bakın bu şekilde HTML etiketleri arasında kendi JavaScript değişken veya fonksiyonlarımı veya class'larımı veya array'lerimi yazdırabiliyorum arkadaşlar. Ancak bu yol birazcık daha ilkel bir yol arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar ECMAScript 6'dan sonra birazcık daha değişti. ECMAScript, JavaScript için oluşturulmuş standartlardır arkadaşlar. ECMAScript 6'dan sonra şu şekilde bir değişim yaşadı. Bunu da şöyle göstereyim. HTML kod diyorum. Bakın HTML kodumu artık yazdım ama farklı bir HTML kod örneği uygulayacağız burada. Şöyle ki burada artık tırnak işareti olarak benim altla birlikte 96 tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tırnak çıkartıyorum. Bunun içerisine artık normal bir şekilde nav, bakın ul ve menü sistemimi tekrar yazıyorum burada. Li yazıyorum. Mesela isim diyorum. Burada artık herhangi bir şekilde çift tırnağı kapatıp tek tırnağı kapat ya da çift tırnağı kapat artı operatörüyle bağla gibi herhangi bir şey kullanmıyorum. Burada dolar işaretiyle birlikte süslü parantezlerimin içerisinde artık değişkenimi tanımlayabiliyorum arkadaşlar. Bakın burada li'yi kapatıyorum. Sonra tekrar bir li daha açıyorum. Bunun içerisine de meslek diyeyim. Meslek şu şekilde. Dolar işaretiyle birlikte süslü parantezlerimi açtım ve mesleğimi buraya yazdım. Ayrı olarak bu devam ediyorum tekrar. Li'yi tekrar açtım ve li'yi tekrar şöyle kapatayım ve li'lerim arasına şöyle yaşım dedim ve dolar işaretiyle birlikte süslü parantezlerimi açıyorum ve yaş değişkenini de buraya yazmış oluyorum. Herhangi bir şekilde çift tırnak veya tek tırnak kullanmadım. JavaScript'in ECMAScript 6 özelliğini kullandım. Şöyle ECMAScript 6 standartları Yazım kuralları diyeyim arkadaşlar. Şu şekilde artık çift tırnak veya tek tırnak kullanıp içerisinde artı operatörüyle bağlamanızı gerektirmeyen bir kod buradaki yazım kuralı. Boşluk bırakalım. Bakın burada sadece şuradaki tırnak işaretlerini kullandım. Buradaki tırnak işaretlerini altla birlikte 96 sayısına bastığımda çıkıyor arkadaşlar. Klavyeden alt tuşuna basıyorsunuz ve birlikte 96 alt tuşunu kaldırmadan 96'ya bastığınızda buradaki tırnak işaretleri çıkıyor. Ve burada artık HTML kodlarınızı direkt yazabiliyorsunuz. HTML kodları arasında da değişkenlerinizi, fonksiyonlarınızı veya başka JavaScript kodlarını yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir de fonksiyonları deneyelim arkadaşlar. Fonksiyonlar dedik, bir de fonksiyon oluşturalım. Şuraya function diyorum. Renk ya da merhaba diyeyim. Şöyle bir fonksiyon oluşturayım. İçerisine de şöyle merhaba diye bir yazı yazayım arkadaşlar. Şurada hemen li diyeyim. Bakın li'yi aldım. İçerisinde li'yi tekrar şu şekilde de kapatayım. İçerisinde artık ne yapacağım? Bu benim fonksiyonum diyeceğim. Şuraya da dolar işaretiyle birlikte süslü parantezleri kullanarak merhaba fonksiyonunu kullanmış olacağım. Tabii ki ben merhaba fonksiyonu kullandım. Undefined dedi. Neden? Çünkü burada return ile yazdırmam lazımdı. Evet, şu şekilde içerisindeki yazıyı da yazdırabiliyorum. Hatta burada şunu da gösterebilirim arkadaşlar. Gerçi ileride göreceğiz ama şu ul'leri bir kapatalım şurada. Bakın daha temiz bir kodlama olsun. Şöyle nav'ları ve ul'leri kapatıyorum. Şuradaki li'de bir li daha açıyorum ve li'yi kapatıyorum arkadaşlar. Bir tane daha değişken oluştur ve bu değişkene de ki burada bir koşul sağlayacak arkadaşlar. Bu koşulu belirteceğim. Nedir bu koşul? Mesela yaş değişkenim eğer neden küçükse, 30'dan küçük ise bana şunu ver diyeceğim. Nedir? Yaşın 30'dan küçük desin. Ya da bunlar yani else gibi düşünün. Bu değilse yaşın 30'dan şöyle 30'dan büyük diye yazdırabilirim. Bakın ne yaptı? Yaşın 30'dan büyük dedi. Nereye baktı burada? 30 yaş değerine, yani şurada yukarıda yaş değerine baktı 38.
Buradaki yaş değişkenine 38 atadı. 38 30'dan küçük mü? Hayır. O zaman burayı çalıştırmadı. Direkt nereye geçti? Bu tarafa geçti. Yani bunun içerisinde if koşulu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. ECMAScript 6 yazım standartlarına uygun bir şekilde de HTML içerisinde JavaScript nasıl kullanılır bunu da görmüş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. JavaScript ile kalın.